Herkese merhabalar. YouTube kanalım Baklava Tutkusu'na hoş geldiniz. Bugün bir tepsilik baklava yapacağız. Tereyağımı hazırladım. Şöyle üzerinden. İster bunu eritilmiş şekilde koyunuz. Şöyle 2 kaşık. Evet. Toplam 3 kaşık bir tereyağı kullandık. İsterseniz tereyağınızı eritip 5 yemek kaşığı koyabilirsiniz. Ben eritilmeden 3 kaşık koydum. 3 yemek kaşığı yoğurt koydum. 2 adet yumurta. Yarım pakette kabartma tozu koydum. Şöyle çok cimcik, yani azıcık da bir şöyle bir tuz serptiriyorum. Çok az, yani bir cimcik tutam şeklinde. Suyumun yarısını koydum. Duruma koyarak kalanını ekleyeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Toplam 5 bardak un kullanmıştım. Aslında bir yarım bardak daha hakkı var ama yapan arkadaşlarımıza zorluk olmasın. Biraz o zaman sert bir hamura çıkıyor. Ve zorlandıklarını söylüyor. Şöyle yumuşak bir hamur olsun. Bir bardak suyumuzun da bir parmak, iki parmak eksik şeklinde suyunu koyuyoruz. Yani suyunu kontrollü ekleyelim. Bir bardağın hepsini koymuyoruz yani. Evet, hamurumu da hazırladım. Şimdi şöyle küçük küçük bezeler haline getireyim. Baklavamı açmaya başlayalım. Evet. Hamurumu döktüm. Küçük küçük bezeler haline getirdim. Şu şekilde şekil verip toplam 20 adet hamurum çıktı. Evet, 20 tane bezelerim çıktı arkadaşlar. Şu biraz büyük oldu. Şunun bir kısmını alayım. Şuradan küçük olanları ekleyeyim. Şöyle elimizin içinde şekil verdik. Şöyle. Evet, malzeme listemiz 5 bardak un, 2 adet yumurta, yarım paket kabartma tozu, 1 su bardağı ama kontrollü bir şekilde hepsini eklemiyoruz. Bir parmak boşluğunda bırakıyoruz. 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı yoğurt ve bir cincik tuz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız, yani videonun en başında dikkatli şekilde izlerseniz sonucu elde edeceksinizdir. Evet, bezelerimi alıyorum. Şöyle elimle hafif nişasta ununa buluyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Şöyle hepsini bu halde büyütüyorum arkadaşlar.
Şöyle hepsini üst üste gelecek şekilde açıyorum. Evet, bezelerimi tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi aralarını unlayarak, yani nişasta unu koyarak şöyle evet, 7 tanesini birden açacağım. Şu kalanlarımı da şöyle çekeyim kenara. Şimdi bu işlemi yaparken şöyle fazlasını alalım. Tabağımızı boşaltalım. Şimdi bu işlemi yaparken ilk önce merdane kullanıyoruz. Bunu da biliyoruz. Şöyle gel bakayım. Evet, şöyle. Hamur o kadar yumuşak ki merdane değdir değdirmez kendiliğinden ilerliyor ama çok da bastırmayalım. Yapışmasınlar birbirlerine. Çünkü hamurumuz da yumuşak bir hamur olduğu için birbirine yapışma ihtimali çok yüksek. Şimdi oklava kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi oklava kısmına geçtik. Şöyle hafif şöyle bir vuralım. Ağız kısımları açılsın biraz. Bize de oklavaya sarması kolay olsun. Hem de fazla nişastası dökülmüş olur. Evet, hemen başlıyoruz. Şöyle hafif nişasta unu sektiriyoruz. Ben 7 tane açıyorum ama arkadaşlar siz birer tane de açabilirsiniz. Bir bir de yapabilirsiniz bu işlemi. İsterseniz 3 tane 4 tane birden de açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok bastırmadım. O yüzden de pıtı pıtı geliyorlar. Yani bu yufkaları tek tek de açabilirsiniz. Ben çok aciliyetim olduğu için ve normalde de böyle yaptığım için 7 tane birden açıyorum. Ama sizler bir, ikişer, üçer açabilirsiniz. Yani ne kadar açma yetkiniz varsa o kadar açabilirsiniz. Evet, biraz fazla bastırdık. Bir tanesi gitti yufkanın. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam, olan mola gelsin diyoruz. Şöyle gerdirerek yapalım arkadaşlar.
Şimdi iki tane birden oklavayı doluyoruz. Şöyle yan yan çevire çevire açıyoruz. Şimdi tekrar birbirinden ayırarak oklavayı tekrar sarıyoruz. Şimdi bu işlemi de yaparken dikkat edelim yapışmamasına. Şöyle yufkamı inceldiğini de gösterebilirim. Evet, yufkalarımız artık incelmeye başladı. Güzel bir görünüm sağladı. Evet, yufkamı açma işlemi bitti. Gördüğünüz gibi incecik yufkalarım oldu. Evet, baklava yufkası hazır. Şöyle bu şekilde incitebilirsiniz. Bu tarifi mutlaka deneyin. Çok kolay bir baklava bu. Normal ev baklavası. Evet, şimdi yufkalarımı tepsiye döşeme işlemine başlıyorum. Şöyle ilk yufkamı koydum. Şu ilk yufkam da yırtıldı biliyorsunuz. Şunu şöyle çekelim. Ortalayalım şöyle. Evet. Şu şekilde olsun. Şu parçasını da şöyle nişastasını atayım. Şöyle gelsin. Evet. Şu an 2 oldu. 3 4 5 6 7. Evet. Yufkamızı serdik. Şöyle içine hafif bastırıyoruz ki tesbih tam denk gelsin. Normalde ben bunu alıyorum, parçalarını koyuyorum arkadaşlar ama sizin kafanız karışıyor, yani anlamanız zor oluyor diye. Her türlü yufkasını ayrı koyacağım.
Bir tane yufkamın parçalarını da koydum. Çok az bir parçam kaldı. Şöyle bakayım bir inceliğine nasıl ne alemde, ona göre. Tamamdır. 7 tane parçamın, yani 7 tane yufkamın hepsini tamamını koydum. Siz de bu işlemi bu şekilde yaparsınız. Ama yufkaları çok büyük açtıysanız, bundan daha büyük açtıysanız fazla da koymamaya dikkat edin. Çok kalın olmasın. Alt taban çok önemli çünkü. Şimdi cevizimi ekliyorum ve diğer katını açmaya başlıyorum. Evet, hepsini koydum cevizimi. Şöyle de kenarlarına da getireyim. Tamamdır. Şimdi diğer katı açmaya başlayacağız. Şimdi ikinci katın üzeri içinde 10 tanesini birden açtım. Ama lütfen sizler bir bir veya ikişer üçer açabilirsiniz. İlla hepsini birden açmak zorunda değilsiniz. Ben uzun yıllar yaptığım için ben de pratik hale geldi artık. Ama sizler ikişer, üçer birden açabilirsiniz. 10 tane birden açtım. Şimdi tekrardan oklavaya doluyorum. Hızlı bir şekilde.
Bunları da cevizin üzerine koyacağım. Şimdi 10 tane yufkamı, 10 tane bezemi yufkamı açtım. Yani yufka haline getirdim. Şimdi tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Çok 10 tane olduğu için basınç yapıyor arkadaşlar ve bu yüzden de yufkalar oklavada birbirine yapışma şeysi çok yüksek oluyor. O yüzden oklavada çok bekletmemem lazım. Evet, bizim curcuna kızlar geldi. Evet, vıcır vıcır sesleri geliyor. Nereye gitti bu ucu? Ha, şurada galiba. O kadar çok ince oldu ki yufkalarım. Ama ben bile zor buluyorum yani o derece arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi deneyin. Bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz evlerinizde. Çok da güzel bir sonuç alırsınız Allah'ın izniyle. Normalde ben yağ ve yoğurt koymam. Sadece yumurta, su, bir cimcik tuzla yoğuruyorum. Ama o baklavayı yapamayan arkadaşlarımız çok var. Hani bize ev baklavası verin dediler. Bu da benim ev baklavam. Ne sirke, ne süt. Onlarla yapmıyorum. Sadece en başta gördüğünüz gibi videoyu en başından izlerseniz çok güzel bir tarif elde edersiniz arkadaşlar. Şurada yırtık olduğu için şöyle 3-4 tane yufkayı tam tersinden getireceğim. Yani şöyle sereceğim. Evet. Şimdi bu tamam. Çok şükür bitti. Hamdolsun. Şimdi bunu keselim, dilimleyelim. Şöyle elime de içeriden bastırıyorum ki yufka küçük gelmesin tepsiye. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz yufkayı güzelce alıyorum ama dur şu katını bırakayım, 9'unu alayım. Şöyle yapmak zorundayım. Çünkü ceviz olmuş artık. Bu kalsın. Tamam mı? Şimdi şu 9 taneyi alıyorum. Lütfen bu aşama çok önemli. Şimdi şuradan parçalarını ekliyorum. Buradaki gördüğünüz bütün parçaları en alta ekliyorum ki sonra en üstte sağlam yufkaları koyayım. Evet, 10 tane yufkamın parçalarını serdim. Şimdi ayırdığım o sağlam yufkaları, 9 tane yufkamı, normalde 10 tane de bir tanesini alta bıraktık biliyorsunuz. Şöyle en üste gelecek şekilde seriyorum. Şöyle testi biraz gerdirelim ki katlar güzel çıksın.
Şu şekilde şimdi dilimleme işlemine başlayacağım. <clears throat> Şöyle bıçakla kenarlarını içe doğru iteleyerek yufkama şekil veriyorum. Yuvarlak olmasını sağlıyorum. Evet, baklavamı hazırladım. Şimdi dilimleme işlemine geçiyorum. Baklavamı kare şeklinde dilimledim. Baklavam hazır. Yağsını ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, baklavamı dilimledim, hazırladım. Vallahi biraz uzun oluyor ama güzel bir video çekiyorum arkadaşlar size. İnşallah güzel şekilde izleyip sizler de aynısını yaparsınız evlerinizde. Evet, baklavamız bir saate yakındır pişiyor. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde nar gibi kızarmış. Çok güzel bir görüntüsü var. Muazzam. Şöyle yakından katlar ayaklanmış. Evet, baklavamız nar gibi kızarmış. Şimdi sıcak şerbetiyle buluşturacağım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ara katlarına kadar mis mis.
Şöyle. 10 dakika önce kapattığım şerbetle buluşturuyorum. Arkadaşlar baklava harika oldu. Çok çok güzel oldu baklavamız. Bu benim ev baklavam. İki tane tarifim var YouTube kanalımda. Birisi bu. Ev baklavası, bunu yeni yaptım ve yeni paylaşacağım YouTube'da da. Diğeri de orijinal baklava tarifi. Hangisi kolayınıza gelirse deneyebilirsiniz. Kıyır kıyır valla. Sesi bile hala geliyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifi de açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar.